Selam, Nilgun Talks'a hoş geldiniz. Yine bir <laughs> bahçe, çiçek, böcek içindeyiz. Bu arada çok fazla şehir dışına çıktım bu dönemde. Çok fazla şehir değiştirdim. O yüzden de <laughs> mikrofonumu unutmuşum. Umarım bu ses iyi geliyordur. Öyle olacaktır <laughs> inşallah. Şimdi bugün size narsistlerle ilgili bir taktikten bahsedeceğim. Bu manipülasyon taktiklerinden bir başkası. Triangulation. Triangulation Türkçesi üçgenleme. Üçgenleme nedir? Aslında en basit haliyle evet bir üçgene almaktır ilişkiyi. Ne ilişkisi olursa olsun, bu aile içi ilişkide, iş yerindeki ilişkilerde, romantik ilişkilerde, arkadaşlık ilişkisinde tamamen bir üçgene alıp merkeze kendini koyma taktiğidir. Nasıl yapılıyor peki? Bakalım tek tek inceleyelim. Aslında üçgenleme sadece insanlarla yapılmıyor. Yani aslında narsist şunu da yapabilir. Sizi biraz daha aşağıda hissettirmek için işine daha fazla önem veriyormuş gibi davranabilir. Manipülasyon olduğu için aslında veriyormuş gibi, yapıyormuş gibi, düşünüyormuş gibi. Temelde tek amacı sizi aslında daha değersiz hissettirmek. O yüzden işine daha değer veriyor noktasına taşımayın bu düşünceyi. Aile içi üçgenlemeden bahsedelim. Zaten aslında biraz da şöyle oluyor. Narsist kişi üçgenlemeyi zaten kendi ailesinde görmüş olabilir. Tamam mı? Oradan kopyalayıp bunun doğru bir davranış biçimi olduğuna karar vermiş olabilir küçükken. Çünkü bu şekilde bir pohpohlanma gördüğünü düşünüyor. Bu şekilde önemsendiğini düşünüyor. Yani kendi önemsenme derecesini arttırmak için ne gerekiyorsa yapıyor ya manipülasyon tekniklerinde. İşte bu da onlardan biri. Burada 3 kişiden biri narsist, merkezde o var. Diğer 2 kişi, mesela biri sizsiniz, diğeri de işte sizi üçgene aldığı ve aslında içten içe rekabete soktuğu kişi. Anne ya da baba. Aslında bunu birçok akraba yapabilir. Fakat biz oradan gidelim, yani çekirdek aileden gidelim. Şimdi baba ya da anne, 2 tane oğulları var diyelim. Oğul ve kız da olabilir, fark etmez ama nasıl söyleyeyim? Mesela erkekler arasındaki rekabet, kadınlar arasındaki rekabet daha yüksektir ya. Kendi cinsinde rekabetin daha yüksektir. Mesela aile içinde sevilme anlamında da böyle bir şey vardır. Drama vardır yani. En yüksek tablodan bakalım. 2 erkek kardeş diyelim. Bunlardan bir tanesini anne ya da baba hiç fark etmez. Överken işte mesela teyzeler gelmiştir, halalar gelmiştir. Der ki mesela Ali iyi söz dinliyor ama yani Veli bilmiyorum sanki Bizim emeklerimizi boşa çıkaracak gibi konuşur mesela, böyle sessiz söyler bunu ama mesela Veli bunu duyar. <laughs> Veli bunu hisseder. Zaten davranışları da belli ediyordur yani. Sonra işte bir şey olur, bir okulun kazanılması durumu gelir. İşte Ali bence istediğine kavuşacak ama yani Veli sadece hayal kuruyor. Mevzu tamamen Ali'nin yükseltilmesi, pohpohlanması, Veli'nin ise aşağı çekilmesi üzerinden gider. Şunu da yapıyor narsist ebeveyn. Diyor ki mesela Ali seni çok seviyorum ama işte sen çok tatlı bir çocuksun, işte bunları bunları doğru yapıyorsun. Veli'nin şu davranışları ne kadar güzel. Yani bu sefer Ali gözde çocukken gözde olmak gibi bir pohpohlama yapıldı bu arada Ali'ye. Veli'nin o özelliklerine özenmeye başlar. Yani tam bir kıyaslama üzerine iki kardeşin gizlice birbirlerine düşmesi, gizlice rekabete sokulması aslında bu. Ve açığa da çıkar aslında. Yani gizlilikte kalmaz bir noktadan sonra. Yani şöyle, burada Ali'nin hikayesi hep gözde olan çocuk olmak için sürekli o pohpohlanan yerden daha yükseğe çıkmaya çalışmakken, Veli'nin hikayesi de göze girmek için belki Ali'yi taklit etmek, kendisiyle uyumlanmayan şeyler yapmak gibi şeyler olabilir. Burada tabii Veli'nin şöyle bir seçeneği de oluyor. Sevilmeyen çocuk ya da daha az sevilen, daha az tercih edilen çocuk olduğunu düşünüyor ya. Burada ilgi çekmek için şunu da yapıyor mesela Veli. İyi bir şey yapmaya çalışıyor. Tamam. İyi bir şey yapamadığı zaman da kötü bir şey yaparak ilgi çekiyor. Yani çünkü orada çocuk olarak ilgiye ihtiyacı var. Bunu bir şekilde karşılaması gerekiyor. Bu noktada annenin ya da babanın dikkatini çekmek için ne gerekiyorsa yapayım o zaman noktasına geliyor. Bu arada bu zaten çok da narsistik bir hareket. Yani narsist ebeveyn narsist bir çocuk yetiştirebilir. Hiç de farkında olmadan bunu yapar. Çocukların onaylanma ihtiyacı eğer çifte standart halinde gerçekleştirilirse, yani işte Ali'ye yüksek doz bir ilgi verilirken Veli'ye verilmezse olacağı zaten kontrolsüz yeni bir narsist yetiştirmek olabilir yani gerçekten. Ya da bağımlı kişilik haline gelebilir o kişi. İleride beklemediğiniz bir noktada kendine güvenli sandığınız, sizin davranışlarınız nedeniyle yırtıcı hale gelmiş ve zaman zaman ilgi çekmek için ters davranışlarda bulunmuş çocuk ileri seviyede bir bakmışsınız ki birinin tam bağımlısı olmuş. Bu işte sizin çocukken yaptığınız bu kıyaslamalar, işte bunu abartmalar ve sürekli hale getirmelerle olabilir. Ayrıca şöyle bir şey de var. Mesela narsist ebeveynin bir çocuğu dövüp diğerini dövmemesi. Mesela bu da çok karşılaşılan bir şey.
Özellikle narsist babalar erkek çocukları varsa yani bir noktada onlardan hıncını alma noktasına da gidebiliyor. Mesela hiç kimseye uygulamadığı, hiç kimseye davranmadığı bir şiddette kendi erkek çocuğuna davranıyor. Bu hayatın biraz acısını almak gibi de oluyor ama tabii küçücük çocuğa bunu yaptığınız için ya o da narsist oluyor ya da o da bağımlı oluyor ya da bir türlü dikiş tutturamıyor vesaire vesaire. Mesela iş yerindeki narsist patronunuzun triangulation yani üçgenleme yapmasından bahsedelim. Siz bir işe girmişsinizdir. İşte gayet de kıvırıyorsunuzdur işi, gayet de iyi yapıyorsunuzdur vesaire. Şimdi gidip eski orada 10 yıldır 20 yıldır çalışan birine işte yeni aldığımız kişi ne kadar hızlı, eli ne kadar pratik, onun konumunda yani eskiden onun konumunda olan kişiye göre ne kadar hızlı vesaire gibi böyle güzel güzel <laughs> sizi pohpohlar. Şimdi o taraftaki kişi kıdemli olmasına rağmen o iş yerinde şöyle bir içten içe rekabete girer. Yani o kadar çok över ki narsist sizi. Tamam zaten yapmanız gerekeni yapıyorsunuz. Belki biraz da eliniz hızlı neyse artık ama öyle bir lanse eder ki oradaki kişi bir anda kendini böyle bir gizli bir rekabetin içinde hisseder. O kıdemli kişi Ayşe olsun ismi. İşte Ayşe yıllardır burada çalışır. O kadar çok şey öğrendi, o kadar çok şey biliyor ki yani bizim vazgeçemeyeceğimiz bir elemanımız. Tamam siz iyisiniz ama <laughs> bak orada bir de Ayşe var. Böylece siz aslında aynı işi yapmıyorsunuz. Farklı departmanlardasınız mesela. Ama o departmandaki yani sizin departmanınızdaki şeyi de çözebilecek konumdaymış noktasına getirir. Bu arada çözebilir de. Yani size öyle bir lanse eder ki tamam siz saygı duyarsınız ama gene gizli bir rekabet hissedersiniz. Yani ben yetersiz miyim noktasına gelir. Yani üçgenler. Yani o kıdemli olmasına rağmen de zaten o da yiyor bunu, hiç merak etmeyin. Eğer bir narsistle aynı ortamdaysanız ve durumu çözemediyseniz o kişi de 10 yıldır orada olması önemli değil. Öyle bir pohpohlanır ki ya da öyle bir bağımlı hale gelir ki zaten çözümsüz bir şekilde bağımlılık hisseder ki iş bağında tabii ekonomik bağlar vesaire de var. O noktada biraz da görmezden gelmek zorunda kalıyor da olabilir insanlar ki bir süre sonra belki de siz de görmezden gelmeye çalışacaksınız gibi şeyler. Ama içten içe bu sizi rahatsız edecek. Gereksiz bir rekabet ortamında kendinizi buluverirsiniz <laughs> ki rekabet etmemeniz gereken biriyle. Sonuçta temelde baktığınızda rekabetten ziyade ekip olursa işler daha temiz yürür ya.
Ama narsistin kafasında biz ekibiz gibi gösterip herkesi rekabete sokmak ve merkezde kalmak. Yani o da benim gözüme girmeye çalışsın, bu da benim gözüme girmeye çalışsın. Aile içindeki biraz önce bahsettiğimiz Ali Veli hikayesiyle hiçbir farkı yok aslında. <laughs> Arkadaşlık ilişkilerinde üçgenleme. Bununla ilgili bir örnek verelim. Siz şimdi işte Hatice ile bir çok yakın arkadaşsınız, tamam mı? Zamanla da daha da yaklaştınız. Sizin için bir sürü şey yapıyor. İşte bu love bombing stage aslında. Hani o sevgi bombardımanı, senin için şöyle yaparım, böyle yaparım falan filan. Orada zaten bağımlı narsist ilişkisine dönüştünüz. Ama siz de hani ilişkinin dinamiklerinde söz sahibi gibi zannediyorsunuz kendinizi. Çok sonra anlayacaksınız sizin sözünüzün onun %25'i kadar geçerli olduğunu. Eğer içeri girdiyseniz, yani tuzaktaysanız işler gerçekten anlamak çok da kolay olmuyor. Araya birini getirir, tamam mı? Sizin de tanıdığınız ortak bir arkadaş belki ama <clears throat> mesela o kadar da yakın değilsiniz. Onu bu hikayenin içine sokar. İşte geçen gün <clears throat> Selin'le karşılaştım da falan da filan da, o da çok tatlı kız ya, değil mi? Onunla da aslında eğlenceli vakit geçiriliyor falan. Tamam, güzel, siz bir şey demiyorsunuz. Ha, iyi kızdır falan bir şeyler. Neyse bir şekilde mesela sizden habersiz onunla yani haber vermek zorunda değil kimse kimseye de, hani görüşmüş. Ondan sonra işte şöyle eğlendik, böyle eğlendik. Ama mesela o gün sizle bir planı varmıştır. Onu iptal etmiştir. Bu sefer sizin kafanız karışmaya başlar. Tamam, ondan da öyle bir şey beklemiyorsunuz. Bu sefer seninle ilişkinin içine alır. Üç kişisinizdir siz. Bu sefer siz aynı şekilde biraz önce bahsettiğim şeye çok yakın bir şekilde işte size onunla ilgili iyi bir şey söyler, ona sizinle ilgili iyi bir şey söyler, rekabet ortamı yaratır. Yani dedikodu boyutuna çeker. Yani iyi bir şey söylerken de <laughs> dedikodu boyutuna çeker, abartır, kötü bir şey söylerken de. Buradaki mevzu şu, siz yan yana geldiğinizde mesela Selin'le biraz daha soğuk durursunuz. Hani incelemeye başlarsınız. <laughs> Selin'in bundan haberi yoktur. Selin ne oldu ya? Hani Nilgün niye böyle yapıyor falan der. <laughs> Kendi kendine der. Ya da ona der. O da der, o bugünlerde çok da iyi bir zaman geçirmiyor yani der. <laughs> Bu noktada aslında merkezde o vardır. Siz ve Selin kendi kendinize debeleniyorsunuzdur. <laughs> Mevzu bu. Hatice party time. <laughs> Hatice tam bir narsist. Uuu. Herkes benim peşimde ya. <laughs> Modunda takılıyor. Hatice'nin mevzusu bu.
Evet, hayvanlar. Mevzuda şu var. Sevgi bombardımanı sonrası birçok taktiğin içinde değersizleştirme var. Yani gaslight yaparken seni suçluyor. Tamam mı? Sen deliriyorsun, sen abartıyorsun, sen çok hassassın. İşte bu şekilde triangulation yaparken, yani üçgene alırken gene seni değersizleştiriyor. Rekabete soktuğu için sen kendi değerini sorguladığın bir noktaya geçiyorsun. Aslında birinin başka biriyle arkadaş olması kadar normal bir şey yok. Olsun zaten. Bir kişiye bağımlı olmak doğru değil zaten. Yani bilmiyorum, bana göre sadece bir arkadaşım var. Bir arkadaş da olabilir bir insan, seçicidir. Fakat bağımlılık seviyesi çok farklı bir şeydir. Yani bensiz bir şey yapamıyorum, sensiz bir şey yapamıyorum. Hani haydi de haydi, haydi de haydi. Ya karı koca mısınız? Karı koca <laughs> bile böyle yapmıyor, tamam, sakin <laughs> gibi. Ama oraya gereksiz bir rekabetin içindesiniz. Göz göre göre ya da göz görmeye görmeye, alttan alta. Zaten sinsice yapıldığı için <laughs> sistemde sizin dengeniz o yüzden bozuluyor. Romantik ilişkilerle ilgili üçgenleme nasıl olur? Şimdi aslında bu direkt ikinci kadın, ikinci adam alınabilir ilişkinin içine. Yani tabii sizin haberiniz yok bu ikinci kişiden. Bunun dışında mesela ailenizden biriyle bu yapılabilir. Tamam mı? Böyle kardeşiniz bilmem ne. Hani sizin kardeşinizle daha iyi anlaşmaya başlar mesela. Ama ben hani benim senin sevgilin ya da benim senin eşin, değil mi? Hani kardeşimle iyi anlaş, okey, bu harika bir şey. Ama mesela kardeşinizle bir olur, seni aşağılamaya başlar bir yerden. Ya işte Nilgün de bunu buradan yapmıyor ya. Hani Nilgün onu yapamaz zaten. Ama onunla ilgili daha önce sana hiçbir şey söylememiş mesela. Sen böyle bakarsın. Dersin ki sonrasında hani kardeş aradan çıktı, siz özel bir buluşmadasınız. Özel derken yani teke tek oturuyorsunuz. Orada mesela dersiniz ki niye böyle bir şey yaptın? Ya tatlım, alındın mı ya? Bak, alındın mı ya? Yani burada devaluation, yani değersizleştirme buradan şeye geçecek zaten. Yani sen de çok alıngansın. Yani öyle bir şey söyledim. Niye? Senin kendine özgüvenin yok mu? Bak <laughs> soruya gel. Böyle bir şey dedim geçtim. Senin kendine özgüvenin yok mu tatlım? Ta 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 ta. Hem üçgene alındınız hem de oradan değersizleştiriliyorsunuz farklı taktiklerle. Yani taktik taktik içinde. Zaten bu hani böyle bir sırayla gitmiyor. Benim <laughs> söylediğim bir sıra değil. Bunlar böyle hepsi girift bir şekilde size uygulanıyor sistematik olarak. O işte üçgenleme yaparken oraya gaslight sokuyor, oradan bilmem ne hoplatıyor, oradan roller coaster yapıyor falan, iniş çıkışlar, party time yani zaten bütün sistemin çökmesi bu yüzden. İçten içe hepsini birbirine girift bir şekilde sizin bildiğiniz duygusal, psikolojik şiddete uğramanızdan kaynaklı. Şunu yapabilir, bu kardeşinizle ilgili konuştuk diyelim. Kardeşiniz olur, en yakın arkadaşınız olur, hiç fark etmez. Yani birini üçgene almak zaten mevzu.
İkinci kişi, yani ikinci kadın, ikinci erkek. Bunu şöyle yapabilir. Sözle bunu söyleyebilir. İşte bazı insanların eski sevgilileri işte sosyal medyalarında kayıtlı oluyor işte. Birbirlerine çıkartmamış oluyorlar, değil mi? Burada mesela onun sosyal medyası ile ilgili bir şey söyler size. Yani böyle durursunuz, ne alaka? <laughs> Şimdi ben Selin, <laughs> Pelin ne alaka? Hani ki bu aslında gerçekten rekabet yaratmanın en kirli yöntemlerinden biridir. Bu artık yani duygusal şiddetin üst seviyesine çıkar belli bir noktadan sonra. Der ki işte ha Pelin de şöyle yapmış falan. İyi tamam. Ya aslında iyi kızdı falan. Yani pardon da git onunla birlikte ol. Mesela benim cevabım bu. <laughs> İyi güzel iyiyse git. Git okey. Tamam. Go away. <laughs> Ama şöyle bir şey var. Tabii ki o anda bağımlı noktasındaysanız ve narsist kişinin tamamen tuzağına düştüyseniz şu döner sizin kafanıza. Tabii duygular da hormonları her şey birbirine giriyor ya o noktada, yani aşk seviyeniz fazlaysa o noktada ilişkinin en top noktalarında yapar ki siz orada kendinizden şüphe duyun. Siz Pelin'le kendinizi karşılaştırın. Pelin iyi kızdı. İyi. Ne açıdan iyi? Bak şimdi seni stalk'a zorluyor. Zaten narsistlerle birlikte olan insanlar stalker olur. Dibi olur yani. Stalker'ın dibi olursunuz. <laughs> Bir bakmışsınız her şeyi kontrol ediyorsunuz. Alakasız. Pelin'in teyzesinin kızının <laughs> hangi fotoğrafı paylaştı falan. Pelin ne ya? What the hell is going on? Çok saçma sapan bir nokta yani. Mesela o konu kapanır. Tamam mı? Belli bir süre sonra ama 3 ay geçer, 2 ay geçer, bir şey olur. Gene bir Pelin mevzu çıkar, tamam mı? Pelin değil Ayşe. Sen de dersin ki yani nereden çıkıyor bu Pelin? <laughs> Pelin dövme yaptı. Pelin. Yani onu mu takip ediyorsun? Yani onu takip edeceğine beni like'la istersen. Hani biziz ya. Hani eş ya da <laughs> sevgili neyse. Hani onu o kadar takip edip beğeneceğine ya da merak edeceğine beni mi etsen? Çünkü belli bir süre daha benimle ilgili merakların azalırsa ben gideceğim. Beni merak eden biriyle birlikte olacağım. Bak çok basit bir mantık. Doğadaki herkes de böyle davranmaya yatkın. Hani öyle bir nokta var. Fakat yine normal düşünen bir insan olarak bunu yapabilirsiniz ama narsistin ağındaki bağımlı kişi hala kendini rekabette hisseder. Bu rekabeti mesela siz dersiniz ki yani Pelin'le alakalı ne oldu, kıskandın mı?
Tiksinmiş olabilir mi kişi? Mesela onu düşünmüyor orada. Narsistin mevzusu ben arzulananım, ben en çok sevilenim, ezelde ebette bu böyle olacaktır. <laughs> O yüzden de şu an senin üstüne geleceğim. <laughs> Neyse, bu da bir atalım köşeye. Başka nasıl yapabilir romantik ilişkide? Direkt ikinci kadını ya da ikinci adamı alır ilişkiye, sizin haberiniz yoktur. Yani daha da kirli bir noktaya taşır bunu. Ve orada bir şekilde ortaya çıkacak tabii ki bu ama yani çok profesyonelce bunu saklayıp yıllarca saklayan insanlar var. Ya da yıllarca sevgi bombardımanı yapıp <clears throat> sonra bir anda işte ben işte Ali'ye aşığım ya da işte Ayşe'ye aşığım falan ama yani 3 gün önce de size aşıktı. Hani aşık gibi davranmasa okey. Hani sorunlar olan bir ilişkide zaten siz de hissedersiniz, normal bir insan sorunlar olan bir ilişkide zaten bu sorunları dile getirip çözmeye çalışır. Eğer ilişkiyle ilgili bir niyeti varsa bunu yapar normal bir insan. Fakat o öyle yapmıyor. Arkadan yedeğini buluyor ya da mesela ex aşkı yedek, tamam mı? Üçgene tekrar onu sokuyor. Ex aşkın da senden haberi yok. Ya da var ama hala duygusal bir boşlukta, işte ne bileyim duygusal bir bağı var. Ha demek ki yeni kızı sevmiyor, yeni adamı sevmiyor. İşte bana geliyor bak falan diyor orada ex. Orada yedeğe giriyor. Ha, biliyor ya da bilmiyor fark etmez. Orada narsist zaten ona da ayarı veriyor. Size verdiği gibi ona da bir ayar çekiyor arkadaşlar. Hani seninle geliyor mutlu mesut hoppili guppili hoppili guppili. Ondan sonra gidiyor orada ona da diyor ki ya ben onunla hiç mutlu değilim. Hani hiç mutlu değilim. Yani dün 360 restoranda parti halinde. <laughs> Yani gerçekten böyle bir tip. Allah korusun. Yani birlikte çok keyifli vakit geçirdiğiniz bir haftanın sonrasında işte gidiyor onunla buluşuyor, diyor ki işte ben hiç mutlu değilim onunla. Gerçekten bu işi nasıl sonlandıracağımı bilmiyorum. Ben zaten seni unutmak için onunla birlikte olmuştum. <laughs> Yalandan kim ölmüş? Bence ölüyorlar da tabii o başka bir şey. O başka bir mevzu. Başka bir videonun mevzusu. Siz bir noktada onun ortaya çıkacağı günü bilmeden bekliyorsunuz. Sonra da müthiş bir noktada işte ben şuna aşığım bilmem ne diyebiliyor ya da ortaya çıktığında ya yok öyle bir şey, orada bir çay içmiştik, kahve içmiştik falan. Tabii bir şeylerin ortaya çıkması çok uzun zaman alabiliyor.
Çünkü şunu da yapabilir. Mesela diyelim ki karşıdaki o ikinci adam ya da ikinci kadın sizi arar. Atıyorum delirdi artık, aradı. Çünkü hani bunlar çok tavsiye edilen şeyler değil. Çünkü olayın muhatabı siz değilsiniz aslında. Dedi ki hani o da anladı. Siz daha bir şeyden haberiniz yok, o anladı diyelim. Mesela aradı, sen böyle biriyle birliktesin. İşte biz 3 gün önce şuradaydık, böyleydi de falan da işte biz birbirimiz beni çok sevdiğini söyledi. Bana yalan söylüyor, sana da yalan söylüyor. Şimdi burada narsist şunu yapabilir, beni kıskanıyor. Beni unutamadı o kız. Ya da adam, neyse işte Ali beni unutamadı. İşte Ayşe beni unutamadı. Neyse artık karşınızdaki kişi. Siz tabii orada bağımlı kişilik noktasında olduğunuz için arkadaşlar bu tuzağa da düşebilirsiniz. <laughs> Yani Allah düşürmesin. <laughs> Gerçekten çok sıkıntılı. Fakat işte belli ederek yapabilir. Yani ciddi ciddi ikinci kişi olabilir. İkinci kişi olmaz ama sizi olmayan biriyle rekabete sokabilir. İşte sosyal medya aracılığıyla sizi rahatsız hissettirebilir. Bunun dışında işte arkadaşlarınız, kardeşiniz, ananız, babanız ne varsa artık en yakın. Özellikle de sizin için vazgeçilmez olma ihtimali olan insanlarla sizi üçgene de sokabilir. Ama o canınızı daha çok yakar, rekabeti daha çok hissedersiniz. Ayrıca hani mesela aileden biri olduğunda da vazgeçemezsin. Ha dışarıdan biri olduğunda ne oluyor? Orada da şüphe, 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 şüphe. Yani adam seni ikna ediyor ya da kadın, tamam hadi tamam herhalde unutamadı yazıyor mesaj ama hani herhalde kızın problemi falan dersin ya da adamın problemi işte o ikinci <laughs> kişi artık dersin belki ama mevzu tabii ortaya çıktığında müthiş bir hayal kırıklığı. Zaten bu yedekleme işleri falan filan çok da tehlikeli. Yani yeni biriyle de tanışabilir, eksini de getirebilir. Zaten ex mevzusu onlarda çok şey, hatta ex değil yani ex'ler havuzu, Supply Garden diyoruz biz ona. Şimdi onu da anlatacağım. Supply Garden nedir? Supply Garden, yani senin benim gibi minnoş insanların bir zamanlar anlamadığımız zamanlarda işte ex listesi falan gibi bir noktaya taşınıyor. Orada dönüp dönüp arıyor canı sıkıldıkça. Hala beni istiyor mu, beğeniyor mu falan gibi bir şeyin peşinde. O anda mesela senden aldığı o ilgi, sevgi vesaire ona yetmiyor. Yani tek mevzusu daha fazla ilgi görmek. Tek mevzusu merkezde ilgi gören olmak. Yani üçgene alayım bunlar çatışsın benim için birbirlerini yesinler. Bu aile ilişkisinde o çocuklara yapılan da aynı şey. Sevgili, eş neyse ona da yapılan aynı şey. Bu iş yerinde yapılan da aynı şey. Yani bunun anlamışsınızdır zaten. <laughs> Kişinin gerçekten sizi ne konularda kıskandırma çabaları var, var mı gerçekten? Yani bir zaten hani kişisel ilişkilerde, özellikle romantik ilişkilerde kıskançlık zaten bir doza kadar olur. Bunda sıkıntı yok. Fakat özellikle kışkırtılıyor musunuz yani kıskançlığa? Bunlara bir dikkat edin. Çünkü sizi kışkırtan bir insanla ilgili gerçekten kişilik bozukluğu var mı? <laughs> Hasta mı? Narsizm spektrumun neresinde? Ya da başka bir hastalık da olabilir. Borderline olabilir bu kişi. Benzer birçok hastalık var. Psikopat da olabilir yani belli bir seviyeden sonra ortaya çıkartıyor bazı insanlar çünkü. Sizi eline avucuna alması lazım ki ondan sonra zaten sizin üzerinizde tahakküm kurduktan sonra ne yapılması gerekiyorsa yapacak. Yani zaten sizi avucuna almadan önce hiçbir şey göstermeyecek. Sonra parti başlayacak. Onun partisi sizinse tabii mutsuz anlarınız oluyor. Umarım öyle bir şeyin içindeyseniz de en kısa zamanda bundan kurtulursunuz. Çünkü gerçekten insanı çok değersiz hissettiren, gerçekten kendine olan güvenini bitirmeye yönelik narsist tarafından yapılan çok ciddi bir manipülasyon tekniği. Tehlikeli, rahatsız edici, mutsuzluk verici. Yani durup dururken sizin kendi güveninizi, kendinize olan özgüveninizi zedeleyip sonra da sen kendine güvenmiyor musun yani noktasına bu şekilde, bu kadar soğukkanlı bir şekilde getiren insanlardan kendinizi koruyabilmenizi diliyorum. Yeni videoda görüşmek üzere. <laughs> Narsistlerin taktikleri bitmiyor biliyorsunuz. Girip bir şekilde. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen bildirim ziline basın ki yeni videolarımdan haberdar olun. Abone olursanız ve videolarımı beğenirseniz de çok seviniyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın.